Önce bir arka plan atalım. Rectangle'ı aldım. Dikdörtgenimi çizdim. Rengi siyah verdim. Tamamen siyah veriyorum. OK diyorum. Ve bu rengi şuraya yeni ekleyeceğim. Swatch. Bu yoksa Windows seçeneğinden indirebiliyorsunuz. Şimdi global olarak seçtim. OK dedim. Siyah rengi de mavilerden şu şekilde bir renk olalım. Tamam. Bunu da biraz daha koyusunu yapabiliriz sanki. Bir tık daha koyu yapalım. Şimdi bunu da Schwarz'a ekleyelim. Global olarak OK dedik. Buna bir tane gradient tool'la bir tık tıklayalım. İki kere tıklıyoruz. Swatch seçeneğini açıyoruz. Daha sonra yaptığımız renkler burada bir tarafından bunu, diğer tarafa da iki kere tıklayıp bunu veriyoruz. Büyütüyoruz arka planımızı sahnemize göre. Sahnemize göre büyüttükten sonra obje lock seçeneği kilitlemek, selection seçili objeyi kilitle. Arka planda artık kımıldamaz. Şimdi Ellipse tool'u aldık. Shift'e basılı tutup şöyle center merkezi bulalım. Shift ve Alt'a basılı tutup merkezden bir daire oluşturalım. Bunun içini boş, dış rengi de ve kenar rengi de beyaza çevirelim. Dolgu rengini kapattık. Stroke'unu da 8 punto değeri verdik. Objeden expand ettik. Yani çizgi modundan seçilebilir nesne obje moduna çevirdik. Şimdi seçimli haldeyken obje sekmesine geliyoruz. Path sekmesinden offset veriyoruz. Offset path seçeneğiyle 10 piksel. Bu preview yani ön izleme açık olmadığında bu şekilde görüyoruz. OK demekten sonra göremezsiniz. Onun için preview'i açıyoruz. Bunu 80 piksel yapalım bakalım. Bir tık yapalım. OK diyelim.
Dış rengini ne yapalım? Siyah yapalım. Dış rengi siyah olsun. Şimdi dışı seçiliyken Blend Tool'u alıyoruz. Blend Tool. İçeride artı işaretini gördüğümüz zaman, bakın bir kere tıkladık, artı işaretini gördüğümüz zaman içeridekine tıklıyoruz. Bu şekilde şekil oluşturuyoruz. Şimdi bu şekil oluştu. Geliyoruz. Transparanti karıştırma seçeneklerinden Color Dodge seçiyoruz. Böyle bir efekt almış oluyor. Şimdi bir tane elips tool ekleyelim yeni. Ona da gradyan verelim. Bir kere üstüne tıklıyorum. Siyahtan beyaza geçiş olsun. Yani normal siyahtan beyaza geçiş olsun. Bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz yapıyorum. Daha sonra seçim aracını alıp normal değil, Color Dodge ama gradyanını da ortadan veriyorum. Lineer değil, radyal olarak. Renklerin yeri değişmesi gerektiğini gözlemliyorum. Şöyle renkleri sürükleme ile değiştiriyorum ve içerisi biraz daha beyaz olmasını istiyorum. Şunu açıyorum. Şuradan birazcık daha beyaz. Çok oldu. Şu şekilde olabilir. Transparan Color Dodge tamamdır. Şimdi geliyoruz, nesnemizi şöyle yaklaştığımızda birleşme oluyor gördüğünüz gibi. Sanki bir animasyon. Şöyle yüklenme animasyonu yapabiliriz. Bu şekilde görsel efekt yapabiliriz. Şimdi arka planımızı buradaki renklerden seçtik ve karıştırma seçeneği verdiğimizden buna buradaki rengin CMYK ayarlarına değişiklik yaptığımızda preview açıkken gördüğünüz gibi karışımlar da değişiyor.
Yeşili fullledik. Maviyi fullledik. Yeşili azalttık. Bakın. Böyle efektler verebilirsiniz. Birbirinden çeşit çeşit efektler verebilirsiniz. Diğer tarafında aynı şekilde diğer gradient şu taraf değiştirebilirsiniz. Preview açıkken şöyle güzel bir tasarım ortaya çıktı. Bunları deneye deneye güzel şeyler oluşturabilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.